Ediyor onu. Şimdi İsmail orada, alamadık. Jonathan David. David. Jonathan David vurdu kaleye. Rahat bir nefes alıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Çok tehlikeli geldi Lille. Volde bozmaya çalışıyor rakibi. Avantajı bıraktı. Karşılaşmanın hakemi Jonathan David. David, durdurmayalım artık. Jonathan David vuruşu Çağlar. Şimdi İrfan. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Bir inceleme var. Düşerken burada Oosterwolde, topun ele teması. Penaltıyı verdi Sanchez. Jonathan David geldi. David ters köşeye gönderiyor Livakovic'i, 1-1. Uzatma ile birlikte önümüzde 5-6 dakika daha var.